Merhaba ve Zayıflar Neden Hep Kaybeder video serisine hoş geldiniz. Bugün hayatlarımızın en hassas ve en zor sorularından birini soruyoruz. Çoğumuz başarısızlığı dış faktörlere bağlarız. Şanssızlık, haksızlık veya yetersiz kaynaklar. Peki ya asıl sebep dışarıda değil de içerideyse? Carl Jung'un felsefesiyle bakıldığında zayıflık sadece bir eylem değil, bir psikolojik durumdur. Peki zayıflığın ilk ve en önemli sebebi nedir? Jung'a göre zayıflık, bilinçli egomuzun, bilinç dışımızın kaosuna teslim olmasıdır. Her birimizin içinde kontrolsüz arzular, bastırılmış dürtüler ve çözümlenmemiş duygulardan oluşan bir kaos okyanusu vardır. Eğer bu kaosu yönetmezsek, hayatımız bu dürtüler tarafından kontrol edilir ve kendimizi sürekli savrulurken buluruz. Başarısızlıklarımız bu içsel kaosa yenik düşmemizin bir sonucudur. Zayıf insan, içindeki kaosu yönetmek yerine onu bastırmayı veya ondan kaçmayı seçer. Bu kaçış disiplinsizliğe, ertelemeye ve sonuç olarak başarısızlığa yol açar. Güçlü insan ise içindeki kaosu fark eder, onunla yüzleşir ve onu bilinçli bir amaca yönlendirir. Zayıflığın ilk kuralı içsel zayıflıkla yüzleşme cesaretini gösterememektir. Bu sadece bugün spora gitmedim demekten öte, bugün beni yatağa hapseden tembellik dürtümle yüzleşme cesaretini gösteremedim demektir. Bu bir dışsal değil, bir içsel zayıflıktır. Kendimize karşı dürüst olmamız gerekir. Jung'a göre dışarıya bakan rüya görür, içeriye bakan uyanır. Zayıf insan sürekli olarak dış dünyada bir çözüm arar ve bu arayışta kendi içindeki asıl sorunu görmezden gelir. Güçlü insan ise uyanıktır, kendi içindeki kaosu yönetir ve bu sayede dış dünyada güçlü bir duruş sergiler. Peki, sizin içsel zayıflığınız nedir? Sizi en çok hangi dürtüler kontrol ediyor? Bu kaosu yönetmek için ilk hangi adımı atmayı düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi merakla bekliyorum. İlk bölümde zayıflığın içsel kaosa teslim olmaktan kaynaklandığını konuştuk. Şimdi Carl Jung'un felsefesinin en temel kavramlarından biri olan gölgeyle yüzleşmeye odaklanacağız.
Jung'a göre zayıf insan kendi gölgesini görmezden gelirken, güçlü insan onunla yüzleşir ve onu bütünleştirir. Peki gölge nedir ve onunla yüzleşmek bizi nasıl daha güçlü kılar? Gölge, kişiliğimizin bastırılmış, reddedilmiş ve bilinç dışına itilmiş tüm yönlerinin toplamıdır. Bu sadece utanç duyduğumuz kötü özelliklerimiz değil, aynı zamanda korktuğumuz veya toplum tarafından kabul görmeyeceğine inandığımız tüm potansiyellerimizdir. Zayıf insan bu gölgeyi bir düşman olarak görür ve ondan kaçar. Örneğin bir kişi kendi içinde yatan hırsı ve rekabetçiliği bastırırsa, bu özellikler gölgesinin bir parçası haline gelir. Bu durum onu pasif ve çekingen yapar. Sonuç olarak da hayatın getirdiği zorluklar karşısında kaybeden pozisyonuna düşer. Bu dışsal bir başarısızlıktan çok içsel bir yenilgidir. Jung'a göre gerçek özgüven mükemmel olmakla ilgili değildir. Kendi gölgemizi kabul etmek hem ışığımızı hem de karanlığımızı sahiplenmekle ilgilidir. Güçlü insan kendi kusurlarını ve zayıf yönlerini bilir. Ancak onlara teslim olmaz. Aksine onları birer büyüme fırsatı olarak görür. Bu ben yetersizim demekten çok, içimde yetersizlik korkusu var ve ben bu korkunun üstesinden gelebilirim demektir. Bu farkındalık bizi özgürleştirir. Karanlıkta ne olduğunu bilmeden ışığın gücünü asla anlayamazsınız der Jung. Zayıf insan sadece ışıkta yaşamayı dener ve gölgesini karanlıkta bırakır. Bu durum gölgenin kontrolsüz bir şekilde hayatını sabote etmesine neden olur. Disiplinli olmak, bu gölgeyle yüzleşme ve onu bütünleştirme cesaretini göstermektir. Kendimize karşı dürüst olmaktır. Sadece iyi yönlerimizi değil, kötü yönlerimizi de kabul etme cesaretini göstermektir. Bu, en derin anlamda kendine hakim olmaktır. Zayıflık, bu yüzleşme cesaretinden yoksun olmaktır. Peki, sizin gölgeniz nedir? Kendinizin hangi yönünü kabul etmekte zorlanıyorsunuz?
Bu gölgeyle yüzleşmek sizi nasıl daha güçlü yapabilir? Düşüncelerinizi merakla bekliyorum. İlk iki bölümde zayıflığın içsel kaosa teslim olmaktan ve gölgeyle yüzleşme cesaretini gösterememekten kaynaklandığını konuştuk. Şimdi Carl Jung'un felsefesiyle zayıflığın üçüncü ve en yıkıcı sebebine odaklanacağız. Başkalarının onayına olan bağımlılık. Peki onay arayışı neden bizi zayıf kılar ve bu bağımlılıktan kurtulmak nasıl gerçek gücün kapılarını aralar? Jung'a göre her birey kendisini tam ve bütün hissetmek için onaylanmaya ihtiyaç duyar. Bu özellikle çocuklukta başlar ve eğer sağlıklı bir şekilde yönetilmezse yetişkinlikte de devam eden bir döngüye dönüşür. Zayıf insan kendi değerini başkalarının takdirine, beğenisine veya onayına bağlar. Eğer bu onay gelmezse kişi kendini değersiz, yetersiz ve başarısız hisseder. Bu durum sürekli olarak başkalarının beklentilerini karşılamaya çalışmaya, kendi özgün benliğinden vazgeçmeye ve sonuç olarak kendi hayatının kontrolünü kaybetmeye yol açar. Bu dışsal bir başarısızlıktan çok içsel bir yenilgidir. Çünkü kişi kendi içsel pusulasını değil, başkalarının rüzgarını takip eder. Jung'un felsefesi gerçek gücün dışarıdan kazanılan bir şey değil, içeriden keşfedilen bir gerçek olduğunu söyler. Bu güç, başkalarının size ne düşündüğüne bağlı değildir. Bu, kendi içsel değerinizi bilmek, kendi kararlarınıza güvenmek ve kendi yolunuzda ilerleme cesaretini göstermektir. Zayıf insan, bu içsel güce güvenmek yerine sürekli olarak dışarıdan gelen bir onaya ihtiyaç duyar. Bu bağımlılık kişiyi manipüle edilebilir, savunmasız ve güvensiz yapar. Başkaları tarafından onaylanmak için sürekli olarak kendinizi değiştirdiğinizde kim olduğunuzu unutursunuz. Zayıflığın üçüncü kuralı, kendi benliğinizin dışındaki bir güçten onay beklemektir. Bu bağımlılıktan kurtulmak için kendinize karşı dürüst olmanız gerekir. Kendinize ben ne istiyorum, benim için ne değerli gibi sorular sorun ve cevapları başkalarının gözüyle değil, kendi kalbinizle arayın. Bu acı verici olabilir çünkü toplumun beklentilerinden ayrılmak ve kendi yolunuzu çizmek yalnızlık hissi getirebilir. Ancak bu yalnızlık sizi gerçek özgürlüğe götürecek ilk adımdır.
Peki siz kendi onay arayışınızda en çok kimin görüşlerine önem veriyorsunuz? Bu bağımlılıktan kurtulmak için ilk hangi adımı atmayı düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi duymak için sabırsızlanıyorum. İlk 3 bölümde zayıflığın içsel nedenlerini, yani kaosa teslimiyeti, gölgeyle yüzleşmemeyi ve onay arayışını konuştuk. Şimdi Carl Jung'un felsefesiyle zayıflığın dışa vuran yüzüne, yani persona kavramına odaklanacağız. Zayıflık sadece içsel bir durum değil, aynı zamanda dış dünyaya gösterdiğimiz maskeyle de yakından ilişkilidir. Peki, persona nedir ve neden bazen bizi zayıf kılar? Jung'a göre persona kelime anlamıyla maske, bizim toplumda oynadığımız roldür. İyi bir çalışan, mükemmel bir eş, neşeli bir arkadaş. Hepimiz sosyal yaşamda kendimize ait olmayan ancak toplumun bizden beklediği rolleri oynarız. Bu bizi koruyan, uyum sağlamamızı kolaylaştıran bir işlev görse de sorun bu maskeyle aşırı özdeşleştiğimizde ortaya çıkar. Zayıf insan personasına o kadar sıkı tutunur ki bu maskenin ardındaki gerçek benliğini unutur. Dışarıdan güçlü, başarılı veya mutlu görünmeye çalışırken içeride boşluk ve güvensizlik hisseder. Başarısızlıkları bu maskenin çatladığı anlardır ve bu çatlaklar zayıflığın gerçek yüzünü ortaya çıkarır. Güçlü insan ise personasına meydan okur. Kendi kimliğinin toplumun beklentilerinden bağımsız olduğunu bilir. Jung'un bireyleşme süreci işte bu personanın katı kurallarından sıyrılıp gerçek benliğimizle bütünleşme yolculuğudur. Zayıflık bu yolculuğa çıkma cesaretini gösterememektir. Zayıf insan kim olduğunu bilmediği için toplumun ona sunduğu rolü benimsemeyi tercih eder. Bu durum onu kendi hayatının kahramanı olmaktan alıkoyar ve pasif bir izleyiciye dönüştürür. Zayıflığın dördüncü kuralı kendi personana aşırı bağlanmaktır. Bu maske bir koruma kalkanı gibi görünse de aslında gerçek potansiyelinizi ortaya çıkarmanızı engeller. Başarısızlıklar bu maskenin size ait olmadığını anlamanız için birer işarettir. Gerçekten güçlü olmak, başkalarının ne düşündüğünden bağımsız olarak kendi yolunda yürüme cesaretini göstermektir. Sizce hayatınızda en çok hangi personayı kullanıyorsunuz? Bu maskenin arkasındaki gerçek benliğinizle ne kadar temas halindesiniz? Düşüncelerinizi paylaşmanızı merakla bekliyorum. İlk 4 bölümde zayıflığın nedenlerini, içsel kaosu, gölgeyi ve personayı ele aldık. Şimdi Carl Jung'un felsefesiyle zayıflığın en temel sebeplerinden birine odaklanacağız. Acıdan kaçma eğilimi. Zayıf insanlar sürekli olarak acı verici durumlardan kaçınırlar ve bu kaçış onları kendi gelişim potansiyellerinden uzaklaştırır. Peki neden acıdan kaçarız ve bu kaçış bizi neden zayıflatır?
Jung'a göre ruhsal büyüme ve bireyleşme süreci kaçınılmaz olarak acı ve çatışma içerir. Kendimizle, gölgemizle ve bilinç dışımızla yüzleşmek, konfor alanımızın dışına çıkmak demektir. Bu zor ve rahatsız edici bir süreçtir. Zayıf insan bu acıdan kaçınmak için anlık zevklere, bahanelere veya kolay yollara sığınır. Örneğin bir hedefe ulaşmak için gereken zorlu adımlar yerine o adımlardan kaçınarak kısa vadeli bir rahatlama arar. Bu kaçış disiplinsizliğe yol açar ve nihayetinde hedeflerinden vazgeçmesine neden olur. Kişi anlık bir rahatlık için uzun vadeli bir büyümeyi feda eder. Güçlü insan ise acıyı bir düşman olarak değil bir öğretmen olarak görür. Jung'un dediği gibi hiçbir şey bir insanı çektiği acı kadar bütün yapamaz. Güçlü insan zorlukların ve acının kendi karakterini inşa etmesi için bir fırsat olduğunu bilir. Bir sporcunun kaslarını güçlendirmek için acı çekmesi gibi bir insanın da ruhunu güçlendirmek için zorluklarla yüzleşmesi gerekir. Zayıflık bu ruhsal acıya dayanma kapasitesinin olmamasıdır. Bu kişinin sadece dışsal bir kayıp yaşaması değil, aynı zamanda içsel bir gelişim fırsatını da kaçırması anlamına gelir. Zayıflığın beşinci kuralı acıyı reddetmektir. Bu, hayatın getirdiği zorlukları birer engel olarak görmek ve bu engellerden kaçınmaktır. Oysa gerçek güç bu engellerin üzerinden atlamak değil, onlarla yüzleşmek ve onlardan öğrenmektir. Acıdan kaçtığınızda aslında potansiyelinizin en önemli anahtarını elinizden kaçırmış olursunuz. Peki hayatınızda hangi acılardan kaçıyorsunuz? Bu acıları kucaklamak ve onlarla yüzleşmek size nasıl bir güç kazandırabilir? Düşüncelerinizi paylaşmanızı merakla bekliyorum. İlk 5 bölümde zayıflığın nedenlerini, içsel kaosu, gölgeyi, onay arayışını, personayı ve acıdan kaçışı ele aldık. Şimdi Carl Jung'un felsefesiyle zayıflığın en sinsi ve en yıkıcı hallerinden birine odaklanacağız. Kendini kandırma ve gerçek benlikten yabancılaşma. Zayıf insanlar kendi gerçekliklerini manipüle etme eğilimindedir. Ve bu durum onları kendi içsel güçlerinden koparır. Peki neden kendimizi kandırırız? Ve bu durum neden bizi zayıflatır? Jung'a göre insan acı veren gerçeklerle yüzleşmek yerine kendi içsel dünyasını yeniden inşa etme ve acıyı reddetme eğilimindedir. Bu, kendini kandırma olarak adlandırabileceğimiz bir mekanizmadır.
Zayıf insan, başarısızlığını dış faktörlere bağlar. Kendi sorumluluğunu almaktan kaçınır ve gerçek sorunları görmezden gelir. Örneğin, bir ilişkiyi bitiremediğinde bu durumu kader olarak görür veya kendi içinde yüzleşmesi gereken korkuları görmezden gelir. Bu durum, kişiyi kendi gerçekliğine yabancılaştırır. Kişi, kendi içsel dünyasının kontrolünü kaybeder ve pasif bir izleyiciye dönüşür. Güçlü insan ise, gerçeği ne kadar acı verici olursa olsun onunla yüzleşir. Jung'un bireyleşme süreci, işte bu kendini kandırma mekanizmasını aşmakla başlar. Gerçek güç sadece dışsal başarılarla ilgili değil, aynı zamanda kendi gerçeğine sahip çıkma cesaretiyle ilgilidir. Kendini kandırmayı bıraktığınızda içsel pusulanızın sesini duymaya başlarsınız. Bu bizi daha bilinçli ve daha bütün bir birey yapar. Yabancılaşma kendinizi kaybetmektir. Gerçek güç ise kendinize geri dönmektir. Zayıflığın 6. kuralı, kendi gerçeğinizle yüzleşmekten kaçınmaktır. Kendinizi kandırdığınızda aslında potansiyelinizin en önemli anahtarını elinizden kaçırmış olursunuz. Hayatın getirdiği zorluklar size bu gerçeği göstermek için birer işarettir. Bu işaretleri görmezden geldiğinizde zayıflık döngünüzü pekiştirirsiniz. Güç, bu zorluklara rağmen kendi gerçeğinizi kabul etme cesaretinden gelir. Peki, siz kendinizi en çok hangi konuda kandırıyorsunuz? Bu kandırmaca döngüsünü kırmak için ilk hangi adımı atmaya hazırsınız? Düşüncelerinizi duymak için sabırsızlanıyorum.